Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 23 Kasım 2023. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Organize YEKG piyasasında rekor kırıldı. Organize Yenilenebilir Enerji Kaynak Garanti Sertifikası YEKG piyasası Kasım 2023 kontratlarında tüm zamanların rekoru kırıldı. Kontratlarda eşleşme miktarı 1.846.945 megawatt saat. Temiz enerji yatırımlarının sadece %1'i petrol ve gaz şirketlerinden. Uluslararası Enerji Ajansı'nın raporuna göre temiz enerji dönüşümü atılımda. Petrol ve gaz endüstrisi için bu durum hem kader anı hem de uyum sağlama fırsatı. Petrol ve gaz şirketlerinin şu anda küresel temiz enerji yatırımları sadece %1'ini oluşturuyor. Yatırımın %60'ı sadece 4 şirketten geliyor. Elektrik ve gaz sayaçlarına ayrı yönetmelik geldi. Elektrik, su ve gaz sayaçlarının muayene işlemleri ayrı bir yönetmelik altında düzenlendi. Yönetmelik 2024'ün başında yürürlüğe girecek. Maksen 20 milyon dolarlık teşvik belgesi aldı. Maksen 20 milyon dolar yatırım teşviki aldığı enerji depolama sistemi üretim tesisini 2024'te Aydın'da faaliyete geçirmeyi hedefliyor. Şirketin yılda 3 gigawatt saatlik üretim yapması planlanıyor. Mobil Enerjim Enerjisa Enerji desteğiyle şirketleşti. Enerjisa Enerji'nin desteklediği girişimlerden olan ve elektrikli makineleri izleyip anormal durumlarını tespit edebilen bakım asistanı hizmeti sunan Mobil Enerji MİOT şirketleşti. Sistem ileri teknoloji çözümüyle sanayi ve altyapı sektörlerinde kullanılan elektrikli cihazların daha uzun ömürlü ve verimli çalışmasını sağlıyor. Ardahan Belediyesi benzinlik arsası satacak. Ardahan Belediyesi, Ortageçit Köyü'ndeki akaryakıt istasyonu arsasını ihaleyle satışa çıkarıyor. İhale konusu arsa için 10 milyon 227 bin lira tahmini bedel belirlendi. Garanti BBVA'dan Işıklar RES için finansman. Garanti BBVA, Galatya Enerji Üretim Anonim Şirketi'nin Işıklar Rüzgar Enerjisi Santrali projesine 36,1 milyon dolar finansman sağlayacak. Böylece bankanın Türkiye'deki rüzgar enerjisi santrallerinin finansmanındaki pazar payı %25'i aşacak. OPEC toplantısının sürpriz erteleme. OPEC'in 26 Kasım'da yapması planlanan toplantısı üretim miktarları konusunda anlaşmazlık nedeniyle 30 Kasım'a ertelendi. Toplantıda arzı 2024 yılına kadar sınırlayan bir anlaşmada daha fazla değişiklik yapılması bekleniyordu. Sırada petrol fiyatları var. Petrol İhracatçısı Ülkeler Birliği OPEC'in toplantıyı ertelemesinin yarattığı olumsuz hava etkisini koruyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili 80 dolardan, ABD Batı Teksas tipi WTI ise 75 dolar düzeyinden işlem görüyor.
Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 24 Kasım 2023 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2227.89 TL olarak belirlendi. Günün maksimum fiyatı ise saat 8-9 dilimi için 2700 TL megawatt saat, günün minimum fiyatı ise saat 12-13 dilimi için 1342.07 TL megawatt saat olarak belirlendi. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.